Değerli öğrenciler merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem yedinci sınıfın hem de tüm eğitim hayatınızın en önemli konularından biri olan doğrular ve açılar konusuna başlıyoruz. Yine en sade, en pratik şekilde dersimizi işleyeceğiz. Hiçbir probleminiz kalmayacak. Sizler de hazırsanız hemen açıortayla başlayalım. Arkadaşlar, başlangıç noktası açının köşesi olan bir ışın düşünün. Bu ışın açıyı iki eş parçaya ayırıyorsa bu ışına ne diyoruz? Açıortay diyoruz. Kısacası açıortay ne yapıyor? Açıyı iki eş parçaya ayırıyor. Bu kadar basit. Hemen şekildeki açıların açıortaylarını beraberce çizelim. A B C açısı kaç derece? kırk derece. Ben açıortayı çizdiğimde ne olacak arkadaşlar? Bu açıyı iki eş parçaya ayıracak. Bu kadar basit. O zaman bir B D ışını çizeriz. Bu B D ışını ne olur? A B C açısının açıortayı olur ve kırk dereceyi iki eş parçaya ayırır. Yani burası yirmi derece, burası da aynı mantıkla yirmi derece olmuş olur. Gayet basit. İkinci örneğe baktık. Bu sefer açımız doksan derece. O zaman açıortayı çizdiğimizde kırk beş derecelik iki tane açı oluşacak. Yani B D ışını A B C'nin yine neyidir? Açıortayıdır. Dolayısıyla kırk beş derecelik iki tane açı oluşacaktır. Çünkü açımız doksan dereceydi. Açıortay ne yapıyor? Açıyı tam olarak ikiye bölüyor. Son örneğimizde yapalım. İyice pekişsin. Bu sefer A B C açısı yüz yirmi derece. Evet, açıortayı çizdim arkadaşlar. Hemen bunun adı da ne olsun? B D ışını olsun. B D açıortaysa yüz yirmi dereceyi ikiye bölecek. Yani şurası altmış derece. Yine burası da kaç derece olacak? altmış derece olacak. Kullanacağımız mantık bu kadar basit. Geçiyoruz diğer sayfaya. Bu sayfada iki örnek yapalım. Açıortay kavramını iyi bir şekilde oturtun. Şekilde L N ışını K L M açısının açıortaymış. Yani ne yapıyor? Bu açıyı ikiye bölüyor. Buna göre x kaç derece diye sizlere soruyoruz. Evet, L N değerli arkadaşlar açıortaysa bu açının bu açıya eşit olması gerekir değil mi? Çünkü K L N'yi ne yaptı? ikiye böldü. Demek ki x artı yirmi kaç derece ise üç x eksi kırk da o kadar derece olacak. Gerisi kolay. X'i alalım sağ tarafa atalım. Eksi kırkı alalım sol tarafa gönderelim. Sol tarafta artı yirmi vardı zaten. Yanına eksi kırk artı kırk olarak geçecek. İşaret değişiyor. Yanına kırk olarak geldi. Eşittir diyorum. Burada üç x vardı. X yanına eksi x olarak geldi. Düzenleyelim. yirmi kırk daha altmış yapar. Eşittir dedik. üç x'ten bir tane x çıkarsa iki tane x kalır. iki tane x altmış ise bir tane x kaçtır? Yarısı, yani otuz derecedir. Cevabımız otuz olacaktır. Hemen ikinci örneğe bakalım.
B D A B E açısının açıortaymış. Bakın A B E bu açıyı ne yapacak? ikiye bölecek. E burası x ise o zaman mecburen burası da ne olmak zorunda? X derece olmak zorunda. Açıyı ikiye böldü çünkü. Ne soruluyor? X soruluyor. E burası zaten seksen. Değerli arkadaşlar, doğru açıyı asla aklınızdan çıkarmayın. Bakın bir doğru çizdiğimizde şu şekilde gösterdiğimiz açıya ne diyoruz? Doğru açı diyoruz. Doğru açı daima yüz seksen derece oluyor. Yani bu ne anlama geliyor? X, X ve seksenin toplamı ne olmak zorunda? yüz seksen olmak zorunda. Yazalım. X artı X artı seksen derece eşittir yüz seksen derece diyorum. O zaman iki tane x artı seksen derece yine yüz seksen derece eşit oluyor. sekseni karşıya atalım, eksi olarak geçsin. iki tane x eşittir yüz seksenden seksen çıktı. yüz kaldı değil mi? yüz derece iki x. O zaman bir tane x nedir? Bunun yarısı yani elli derecedir. Evet, bunun cevabı da elli derece olacaktır. Olay bu kadar basit. Yani açıortay ne yapıyormuş? Açıyı iki eş parçaya bölüyormuş. Bunu asla aklımızdan çıkarmayacağız. Gelsin diğer sayfamız. Burada ne yapacağız? üç doğrunun birbirine göre durumlarını inceleyeceğiz. Bu durumlar artırılabilir. Biz dört tanesinden bahsedelim. Zaten olay bitecek. Birincisiyle başlayalım. Arkadaşlar bu üç doğru birbirine paralel olabilir. Yani biz bunları sonsuza kadar uzatsak da asla kesişmezler. A, B, C paralel değil mi? Bunu nasıl göstereceğiz? A paraleldir B, bu da paraleldir C diyeceğiz. Bu işareti gördüğümüzde bunların paralel olduğunu net bir şekilde anlamış olacağız. Bunlar asla kesişmeyen doğrular. İkincisine bakalım. Doğrular bir noktada kesişebilir. Bakın A, B, C doğruları var. Bunlar bir A noktasında kesişebilirler. Bu da arkadaşlar ikinci durum. Peki başka ne olabilir? Bu doğrular ikişer ikişer de kesişebilir. İşte bu durumda arkadaşlar bir üçgen oluşur. Bakın A doğrusuyla B doğrusu burada kesişmiş. Buraya A diyelim. Aynı zamanda A doğrusuyla C doğrusu burada kesişmiş. Bu noktada B noktası olsun. Yine burada bir kesişim noktası görüyorum. Buraya da C diyelim. Gördüğünüz gibi ikişer ikişer kesişiyorlar ve bir üçgen oluşuyor. Peki başka ne olabilir? İki tane paralel doğru bir doğru tarafından kesilebilir. Bakın bunu çok fazla göreceksiniz. Hocam bu durumları bilmek gerekiyor mu? Yani mantık olarak kavramak gerekiyor arkadaşlar. Burada bir işlem yapmıyoruz. Buradaki durumları sorularda göreceğiz ve bunları iyi bir şekilde kullanmamız gerekecek. Bu yüzden öncelikle bahsetmek gerekiyor. Bakın burada ne olmuş? A doğrusu birbirine paralel olan B ve C doğrularını kesmiş. Burası A noktası, burası B noktası olsun. Gördüğünüz gibi iki noktada kesmiş. İşte bu durumlar farklı sorularda karşımıza çıkacak. Başka ne olabilir? Bakın bu A doğrusu B ve C doğrularını Dik olarak da kesebilir. Ve arkadaşlar üç tane doğru üst üste yani çakışıkta olabilir. Hepsi mümkündür. Evet, şimdi asıl kısma geçelim. Paralel iki doğrunun bir kesenle yaptığı açılardan bahsedelim. Bu kısım çok önemli. Arkanıza yaslandınız ve tamamen bana odaklandınız. Birincisi yöndeş açılar. Yöndeş açılar adı üzerinde aynı yöne bakan açılardır. Unutmuyorsunuz, bu açıların ölçüleri birbirine eşittir gençler. Hemen başlayalım. Şimdi buradaki açının adı A açısı olsun arkadaşlar. Acaba A açısıyla hangi açı yöndeş? Bakın biz bu açıyı alsak hiç değiştirmeden aşağı yönde kaydırsak şuraya cuk diye oturur değil mi? Bu ikisi aynı yöne bakıyor. Buna da P açısı diyelim. Gördüğünüz gibi A ve P açısı nedir? Yöndeş açılardır. Bunlar üst üste cuk diye oturur. O zaman yazalım. Birincisi A ile P oldu. A ile P neymiş? Yöndeş açılarmış. Başka hangi açılar yöndeş açı? Mesela buraya B açısı diyelim. Nereye bakıyor? Şöyle arkadaşlar kuzey doğuya bakıyor gibi düşünebilirsiniz. Aşağı yönde kaydırdığımızda şurayla cuk diye oturacak. O zaman R ve B açısı aynı yönde olduğu için, aynı yöne baktığı için bunlara da yöndeş açılar diyebiliriz. Bunların ölçüleri birbirine eşittir. Bakın bu mantığı sık sık sorularda kullanacağız. Hemen bunu da yazalım arkadaşlar. B açısıyla R açısı yöndeş açılardır. Devam ediyorum. Geldim C açısına. Nereye bakıyor? Güney doğuya bakıyor. Geldik buraya, yine güney doğuya bakan bakın güney ve doğu. S açısı var. Bunlarda ne olacak? Yine yöndeş açılar olacak. C ile S de yöndeş açı diyeceğiz. Son olarak da şuraya D açısı diyelim. Buraya da arkadaşlar T açısı diyelim. Bunlar da aynı yöne bakıyor. O zaman D açısıyla T açısı yöndeştir ve bunların ölçüleri birbirine eşittir. Mesela B açısı kırk derece ise R açısı kırk derece diyeceksiniz. Aynı şekilde C açısı yüz kırk derece ise S açısı ne olacak? Yine yüz kırk derece olacak. Bu mantığı lütfen unutmayın. Sırada ne var? Ters açılar var. Korkmaya gerek yok. Ters bir durum söz konusu değil. Geçen sene öğrenmiştik. Neyi kullanıyorduk? Kelebeğin kanatları mantığını kullanıyorduk. Zıt yönde bakan açılar ters açı oluyordu. Yani arkadaşlar şöyle bir X düşünün. Bunu bir kelebeğin kanatları gibi düşünebilirsiniz. Zıt yönde bakan bakın şu açılar ne olacaktır? Ters açı olacaktır. Bu açı kaç derece ise bu açı da o kadar derece olacak. Aynı mantıkla şu açı kaç derece ise bu açı da yine aynı ölçüye sahip olacak. Zıt yönde bakan bu açılara ters açılar diyoruz ve asla aklımızdan çıkarmıyoruz. Bunların ölçüleri birbirine eşit. Şimdi örneklere geçelim. Evet, bu açımız A açısı. X'i gördün, bakın burada bir X var. O zaman şuradaki B açısı da ne olacaktır? Bunun ölçüsüne eşit olacaktır. Bunlar zıt yönde bakan ters açılar. Hemen yazalım. A açısıyla B açısı ters açıdır. Bunların ölçüleri birbirine eşittir. Aynı mantıkla şuraya da C diyelim.
Bu açı neyse bakın X'i gördünüz. Zıt yönde bakan şuradaki D açısı da o kadar dereceye sahiptir. Çünkü C ve D ters açıdır. Ölçüleri de eşit olmak zorundadır. Kaptık değil mi? Hemen alttaki açıları da yazalım. Şu açının adı ne olsun? P açısı olsun. Bakın P açısıyla R açısı nedir? Ters açılardır. P kaç derece ise R de arkadaşlar o kadar derece olur. Bunlar gördüğünüz gibi zıt yönde bakıyor. Ne diyeceğiz bunlara? Ters açılar diyeceğiz. Ölçüleri birbirine eşit olacak. Ve son olarak da şuraya S açısı diyelim. Bu da ne olsun? T açısı olsun. Yine bunların ters açılar olduğunu söylemek mümkün. Ölçüleri de birbirine eşit olacaktır. Geçiyoruz iç ters açılara. Bu sayfada iç ters açılarla dış ters açılardan bahsedeceğiz. Burası da yine arkadaşlar sorularda sık sık kullanacağımız noktalardan biri. Öncelikle iç ters açılarla başlayalım. İç ters açıları nerede arayacağız? Paralel doğruların arasında. Bakın bu doğrunun adı X, bunun adı da Y olsun. Bunlar birbirine paralel doğrular. İşte iç ters açılar bu doğruların arasında yer alacak. Arkadaşlar iç ters açıyı yakalamak için bize Z harfi lazım. Z harfini gördüğümüzde kafamız rahat olacak. Yani şöyle bir Z'yi gördüğümüzde arada kalan açılar iç ters açı oluyor. Hocam şekil bir tane mi? Hayır, aynı zamanda bunun tersini de görebilirsin. Yani şöyle bir şey de yakalayabilirsin. Yine içte kalan şu açıların birbirine eşit olduğunu ve bunların iç ters açılar olduğunu söyleyebilirsin. Hemen bunları uygulayalım. Bakın şuradaki açının adı ne olsun arkadaşlar? A açısı olsun. Z'yi yakalayın hemen burada. Şöyle gördüğünüz gibi yakışıklı bir Z var. O zaman içeride kalan açılar ne olacak? İç ters açılar olacak ve bunların ölçüleri de birbirine eşit olacak. Yani bu A açısıyla şuradaki B açısı nedir? İç ters açıdır. Bunların ölçüleri birbirine eşittir. A otuz derece ise B de yine ne olmak zorundadır? otuz derece olmak zorundadır. Evet, birincisini yazalım. A ile B neymiş? İç ters açılarmış. Bunların ölçüleri birbirine eşitmiş. Bir tane daha var mı? Var. Yani ikinci şekli kullanacağız. Bakın şuradaki açıya da ne diyelim? C açısı diyelim. Hemen şurada arkadaşlar Z'nin tersini yakalıyorsunuz. Nereye geldik? Buraya geldik. Buraya da ne diyelim? D diyelim. Evet, aynı mantıkla C açısıyla D açısı da nedir? İç ters açılardır. Bunların ölçüleri birbirine eşittir. Gayet basit. Geldik dış ters açılara. Aslında bunu çok fazla kullanmayacağız. Çünkü iç ters açılar işimizi görecek gençler. Yine aynı mantıkla dış ters açıların da ölçüleri ne oluyor? Birbirine eşit oluyor. Bu sefer paralel doğruların dışına bakacağız. Bakın bu doğruya X, buna Y diyelim. Bunların dışına bakıyorsunuz. Şuradaki açı A olsun. İşte arkadaşlar bu açı kaç derece ise En dışa gidiyorum. Bakın şurada bir açı var, gördünüz değil mi? Bu açı, buna da B diyelim. İşte bunun değeri de ölçüsü de ona eşit oluyor. A ile B nedir? Dış ters açılardır. A kaç derece ise B de arkadaşlar o kadar derecedir. Yazalım. A ile B açısı dış ters açılardır. Evet, yine aynı mantıkla şuradaki açıya bakın dışa gittim. Ne diyelim? C açısı diyelim. C açısı kaç derece ise şurada gördüğünüz D açısı da arkadaşlar o kadar derecedir. C açısıyla D açısı dış ters açıdır. Ölçüleri birbirine eşittir. İç ters açılarda paralel doğruların arasına baktık. Dış ters açılarda ne yaptık? Paralel doğruların dışarısına baktık. Kullanacağımız mantık bu kadar basit. Geçiyorum bütünler açılara. Bunu da halledeceğiz. Ardından örnek soru çözümlerine geçeceğiz. Aslında bütünler açılarda ekstra bir durum söz konusu değil. Geçen sene öğrenmiştiniz. Bütünler açı neydi? Ölçüleri toplamı yüz seksen derece olan açılardı. Yani iki açı birbirinin bütünleri ise bunları topladığımızda yüz seksen dereceye ulaşmış oluyorduk. Daha basit bir şekilde şöyle anlatabiliriz. Bir doğru düşünelim arkadaşlar. Buradaki açı doğru açı neydi? yüz seksen dereceydi değil mi? Bakın burada iki tane açı oluşturmak istiyorum. Şöyle iki tane açı oluşturalım. Mavi ile gösterdiğimiz açı, yani şu kısım hangi açı olsun? A açısı olsun. Sarı ile gösterdiğimiz şuradaki kısım ise arkadaşlar B açısı olsun. Bakın biz A açısıyla B açısını toplarsak kaç derece yapıyor? yüz seksen derece yapıyor. Hemen yazalım. A artı B nedir? yüz seksen derecedir. Bu ne anlama geliyor? A ve B bütünler açılardır. Diğer bir tabirle A açısının bütünleri B açısıdır diyebilirsiniz. Bunların toplamı yüz seksen derece olacaktır. İşte bu bütünler açılar komşu açılarsa, yani yan yanaysa bunlara ne diyeceğiz? Komşu bütünler açılar diyeceğiz. Hemen şekil üzerinde komşu bütünler açılara örnekler verelim. Uzatmayalım. Şurası ne olsun? A, B, C ve D açıları olsun. Alt kısımda ise arkadaşlar P, R, S ve T açıları bulunsun. Ne arıyoruz? Komşu bütünler açılar arıyoruz. Bunlar yan yana olacak. Toplamları da yüz seksen derece olacak. Daha kolay ifade etmek için şu doğruya X, buna Y, buna da Z demek istiyorum. Şimdi Y doğrusu üzerinde A ve B açılarını toplarsak kaç derece olur? yüz seksen derece olur. O zaman bunlar komşu mu? Evet komşu. Ne diyebiliriz? A açısıyla B açısı komşu bütünler açılar deriz. Veya X doğrusu üzerinde bakın gençler B ve C. Bunları toplarsak ne oluyor? yüz seksen derece oluyor. Demek ki bunlar komşu bütünler açılar. Hemen aynı mantıkla hızlıca yazalım. C ile D ve D ile A. Bakın bunlar da ne olur? Komşu bütünler açılar olur. Bunlar yan yana, yani komşu açılar. Toplamları da yüz seksen derece. Altta ise Z doğrusu üzerinde P ve R'yi görüyorsunuz. Toplam yüz seksen. O zaman P açısıyla R açısı komşu bütünler açı olur.
X doğrusu üzerinde bakın R ve S'yi toplarsak yüz seksen derece olur. Yan yana bunlar. O zaman diyebiliriz ki R ile S komşu bütünler açı. Yine T ile S de komşu bütünler açı olur. Son olarak da T ve P'nin komşu bütünler açı olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar yan yana, yani komşu, toplamları da yüz seksen derece. Kullanacağımız mantık bu kadar basit. Geçiyoruz örnek soru çözümlerine. Artık öğrendiğimiz bilgileri sorularda kullanacağız. Arkadaşlar örnek soru çözümlerini iyi bir şekilde kavramanızı istiyorum. Asıl konuyu şimdi öğreneceksiniz. Şekilde P ve R doğruları birbirine paralelmiş. Tamamdır. X artı Y kaç derecedir diye bizlere sorulmuş. Bakın bu soruyu birçok yoldan çözmek mümkün. Mesela şöyle başlayabilirsiniz. Hocam burası yüz elli derece. Bunun bütünleri bu açı, kırmızı ile gösterdiğim açı. Yani bunların toplamı yüz seksen derece olacak. O zaman ben yüz seksen dereceden yüz elli dereceyi çıkarırsam otuz derece bulurum. Yani kırmızı ile gösterdiğim açı kaç derece? otuz derece. Bakın burada bir ters Z var, gördünüz mü? Bunlar iç ters açıyı bize gösteriyordu. Burası otuz derece ise bakın Z'nin içinde kalan şuradaki arkadaşlar açı da ne olmak zorundadır? Yine otuz derece olmak zorundadır. Yani X'in doğrudan otuz derece olduğunu söyleyebilirsiniz. Çünkü bunlar iç ters açılardır. Yine burada iç ters açılar var. Bakın yüz elli derece maviyle gösterdiğim açı. Yine aynı şekilde iç ters Z'yi görün. Y artı yirmi. Bu da nedir? Yine yüz elli derece olmak zorundadır. Çünkü bunlar iç ters açılardır. Hocam ben bunu göremiyorum. O zaman şunu söylersin. X'i bulmuştuk, kaçtı? otuz. E geriye kaç kaldı? Tamam yüz seksen olduğu için yüz elli kaldı. Y artı yirmi de yüz elli derece olmak zorundadır. Y artı yirmi derece yüz elli derece ise arkadaşlar Y kaçtır? E tabii ki yüz elliden yirmiyi çıkarırsınız değil mi? Karşıya attığımızda eksi geçti. Buradan da Y'yi yüz otuz derece olarak bulmuş olursunuz. Artık X'i biliyorum otuz derece, Y'yi biliyorum yüz otuz derece. Ne sorulmuştu? Bunların toplamı sorulmuştu. O zaman diyeceğiz ki X artı Y eşittir otuz derece artı yüz otuz derece daha kaç yapar? yüz altmış derece yapar. Sonucumuz yüz altmış derece olacaktır. Gelsin dördüncü örneğimiz. Şekilde B A ışınıyla C D ışını birbirine paralelmiş. Tamam. A B C açısı beş D artı on dereceymiş. Gördük. B C D açısı iki D artı yirmi beş dereceymiş. Bunu da gördük. Ne diyor bana? D kaç derece diyor. Bunu arıyoruz. Bakın iç ters açıları iyi bir şekilde kavramanız için aynı mantıkla bir soru daha çözüyoruz. Burada arkadaşlar paralel ışınlar gördük değil mi? B A ile C D.
O zaman şu içte kalan açılar ne oldu? İç ters açılar oldu. Yani bunlar birbirine eşit olmak zorunda. Şunu söyleyeceksin. beş D artı on kaç derece ise iki D artı yirmi beş D o kadar derece olacak. Problem var mı? Yok. Şimdi ne yapalım? iki D'yi sol tarafa atalım. Artı onu sağ tarafa atalım. iki D eksi olarak geçsin. Artı on da yine eksi on olarak geçsin. Sol tarafta beş D vardı. Yanına iki D eksi iki D olarak geldi. Eşittir diyorum. Sağ tarafta yirmi beş vardı. Yanına artı on eksi on olarak geldi. beş tane D'den iki tane D çıkarsa üç tane D kalır. Eşittir diyorum. yirmi beşten on çıktı. on beş kaldı. O zaman D'yi nasıl bulursunuz? Her iki tarafı üçe böldüğümüzde on beş bölü üçten tabii ki beş derece olarak bulmuş olursunuz. İsterseniz kontrol edebilirsiniz gençler. beş kere beş yirmi beş, on daha otuz beş. Bakın bu açı otuz beş derece. Yine iki çarpı beş on, yirmi beş daha gördüğünüz gibi otuz beş dereceyi veriyor. Bunlar iç ters açı olduğu için değerleri birbirine eşit oldu. Kontrolümüzü yaptık. Uçuyoruz örnek beşe. Evet, yine çok sevilen ve sık sık çıkan bir soru tipi. Bakın karşımızda yan şekilde duran bir M harfi var. M harfini gördüğümüzde tırsmaya gerek yok. Burada kullanabileceğimiz pratik bir yöntem var. Önce size bu pratik yöntemden bahsedeceğim. Ardından da arkadaşlar uzun çözümü göstereceğim. M harfini gördüğümüzde şunu yapacağız. Bakın M harfi ister yan dursun, ister dik dursun fark etmez. Her türlü bu yöntemi kullanabilirsiniz. üç tane açı yazalım. Bu açının adı A açısı olsun. Bu açının adı B açısı olsun. Bu açının adı da arkadaşlar C açısı olsun. Şunu söyleyeceğiz. Sağ tarafa bakanların toplamı sol tarafa bakanların toplamına eşit olacak. Yani sağa bakanlar kimler? Aynı yönde bakan açılar kimler? A ile C açısı. Sol tarafa bakan kim? B. A ile C'nin toplamı B'ye eşittir. Bu mantığı unutmazsanız soruları tıkır tıkır çözersiniz. Hemen sorumuza bakalım. Şekilde B A ışını D E ışınına paralelmiş. Tamam, bunlar paralel olmak zorunda. A B C açısı kırk dereceymiş. B C D açısı yetmiş dereceymiş. Ne soruluyor? X açısı soruluyor. Ne diyeceğiz? Hocam kırk derece sağa bakıyor. X sağa bakıyor. Fakat yetmiş derece sola bakıyor. Yani sağa bakanlar kırk ve X, sola bakanlar yetmiş. yetmiş bu ikisine bedel diyeceğiz. Yani yetmiş derece eşittir diyeceğiz kırk derece ile X'in toplamına. kırk ile hangi sayıyı toplarsak yetmiş olur? E tabii ki otuz. Yani X buradan doğrudan otuz derece olarak bulunmuş olur. İşte bu arkadaşlar pratik yöntem.
Peki hocam uzun yöntemine ben meraklıyım. Bana bu yöntemi de gösterin. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine bu ışınlara paralel olacak şekilde bir doğru çiziyoruz. Bu doğru tam olarak C noktasından geçiyor olsun. Şöyle doğrumuzu çizdik. Burada iç ters açıları yakalayacağız. Bakın şimdi. Buradaki Z'yi görüyorsunuz değil mi? Ters Z var. O zaman bu açı kırk derece ise şurada gösterdiğim açı kaç derece olur? Yine kırk derece olur. Problem var mı? Yok. Güzel. Alt tarafa iniyorum. Bakın burada Z'yi gördük. Burası X derece ise hemen Z'yi yakalayın. Burası ne olmak zorunda? Yine X derece olmak zorunda. Neyi görüyorsun? X derece ile kırkın toplamı, X ile kırkın toplamı kaça eşit? Buranın tamamına, yani yetmiş dereceye eşit. Yine aynı mantıkla kırkı sağ tarafa gönderirsin. yetmiş eksi kırktan X'i otuz derece olarak bulmuş olursun. İstediğin yöntemi kullanabilirsin. Tabii ki arkadaşlar ben sizlere pratik yöntemi öneriyorum. Tekrarlamakta fayda var. Aynı yöne bakanları topluyoruz. Zıt yöne bakanların toplamına eşit oluyor. Burada zıt yönde sadece B olduğu için ne diyoruz? B eşittir A artı C diyoruz. Bu mantığı aklımızdan çıkarmıyoruz. Ve son soruya geçiyoruz. Süper bir soruyla final yapıyoruz. Şekilde B A ışını D E ışınına paralelmiş. Tamamdır. A B C yüz otuz, C D E yüz on dereceymiş. Bakın bu açıları bazen şekilde yazmayabilirler. Tek tek kontrol etmekte fayda var. Buna göre x kaç derece diye bizlere soruluyor. Sevgili öğrenciler, bu tip sorularda ne yapacağız? Işınları uzatacağız. Yöndeş açıları, iç ters açıları çatır çatır kullanacağız. B A ışınını şöyle sağ tarafa doğru biraz daha uzatalım. Yine D E ışınını sol tarafa doğru devam ettirelim. Burada paralellikler devam ediyor değil mi? Artık yüz on dereceyi yukarıya doğru taşıyabilirsiniz. Bakın burası kaç derece ise burası da yine aynı derece olmak zorunda. Çünkü bunlar yöndeş açı. yüz onu yukarı doğru kaydırsanız bu açılar üst üste cuk diye oturur. Burayı bulduk. Kendisi yüz on derece. Problem var mı? Yok. Gerisi kolay. Bakın yüz otuz derece ise burası zaten ne olmak zorunda? Toplamları yüz seksen olacağına göre elli derece olmak zorunda. Çünkü bu açı yüz otuzun bütünleri. yüz otuz, elli daha yüz seksen. Uzatmayalım. Aynı mantıkla burası yüz on sa tamamı yüz seksen olacak. yüz seksenden yüz on çıktı. yetmiş derece kaldı. Bu da neymiş? yetmiş dereceymiş. Artık karşımızda bir üçgen var. İki tane açısını biliyorum. Bir tanesi elli, diğeri yetmiş. Yani x'i bulmak gayet kolay. Biz ne biliyoruz? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. O zaman şunu yazabilirsiniz. X artı elli derece artı yetmiş derece. Bunları toplarsak üçgenin iç açıları toplamı olan yüz seksen dereceye eşit olacaktır. Yani arkadaşlar x artı elli yetmiş daha yüz yirmi derece yüz seksen derece dersiniz. yüz yirmiyi karşıya atın, eksi olarak geçsin. X eşittir yüz seksen derece eksi yüz yirmi dereceden tabii ki altmış derece olarak bulunmuş olur. Cevabımız altmış derece. Sevgili öğrenciler, bu dersimizde sizlerle birlikte doğrular ve açılar konusunu süper bir şekilde işledik. Örnek soru çözümleriyle konuyu kavramanızı sağladık. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.